Merhaba sevgili 2. sınıf öğrencileri. Matematik dersinizden 2. dönem öğrendiğiniz konularla ilgili bir değerlendirme çalışması hazırladım. 74, 82, 76, 65, 84, 73, 71, 69. Burada birçok sayı var. Bu sayılarından kaç tanesi 70 sayısına yuvarlanır diyor. Şimdi yuvarlamaları hatırlarsanız şöyle bir göstereyim ben size. 70 sayısına yuvarlanan hangi sayılar vardı? 70'ten küçük olanlar vardı. Mesela 69 70'e yuvarlanıyordu. 68 vardı. 67 vardı. 66 ve 65 vardı. Bir de 70'ten daha büyük olanlar vardı 70'e yuvarlanan. Kimdi bunlar? 71, 72, 73 ve 74 sayısı. 75'i yazmıyorum çünkü o 80'e yuvarlanıyor. Şimdi bunlar 70'e yuvarlanıyor. Bakalım. Bakın 74 70'e yuvarlanır. 82 olmaz. 76 da olmaz. O da yok. 65 70'e yuvarlanıyor. 84 olmaz. 73 var. 71 var ve 69 var. Kaç tane sayı yuvarlanıyor? Saydığımız zaman bakın 5 tane. Demek ki buradaki sayıların içinden 5 tanesi 70 sayısına yuvarlanıyormuş. İkinci sorumuz. Ali 7 yaşındadır. Annesi Ali'nin yaşının 4 katının 7 fazlası ise ikisinin yaşlarının toplamı kaçtır? Bakın Ali 7 yaşındaymış. Bunu biliyoruz. Annesi Ali'nin yaşının 4 katı ve 7 fazlası. İlk önce annesini bulalım. Yani 7 ile 4'ü çarpalım. 4 katı dediği için evet 7 defa 4 ya da 4 defa 7 sayabiliriz. 7 defa 4 saysak 4'er 4'er saydığımız zaman 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 ediyor. Ve henüz bitmedi. Bir de 7 fazlasıymış. 28 ile 7'yi toplayacağım. Topluyorum. 8, 7 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. Bu 1'i veriyorum yan tarafa. 3 oldu. Ve annesinin yaşını buldum. 35. Ve onları tekrar toplamamız gerekiyor. Annesi 35. Ali 7 yaşında. Şimdi topluyoruz. 5, 7 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. Verdim 4 oldu. Demek ki ikisi 42 yaşında oluyor. Yani yaşlarının toplamı 42 oluyor. Öyle diyelim. Geldik 3. soruya.
Bir satıcı içinde 4 tane mendil bulunan kutulardan 9 kutu almıştır. Mendillerin 17 tanesi satılınca geriye kaç mendil kalmıştır? Yine çarpma işlemi ve çıkarma işlemi ile ilgili bir problem. Satıcı 4 tane mendil bulunan kutulardan 9 kutu almış. Yani 9 ile 4'ü çarpalım. Yan yana da yapabiliriz bunu. 9 defa 4 saydığımızda yine 4'er 4'er saydığımız zaman, bazen ben bu saymaları yaparken sevgili öğrenciler nokta koyarak yapıyorum. Sizler de yapabilirsiniz ya da parmağınızla sayabilirsiniz. İsterseniz göstereyim. 9 defa 4 sayacağım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. 9 defa koyduğum zaman 36 oldu. Ve 17 tanesi satılmış. Bakın hemen 36'yı işaretlemedim. Ne yapıyorum? Soruya devam ediyorum sonuna kadar. 36'dan 17'yi çıkaracağız. Şimdi 6'dan 7 çıkmaz. Ne yapacağız? Komşudan alıyoruz bir onluk ve 6'nın yanına koyduğumuz zaman burası 16 oldu. Güzel yazamadım. Komşuda ise 2 onluk kaldı. Birisini vermişti. 16'dan 7 çıktı. Geri geri sayıyoruz. 9 kaldı. 2'den 1 çıktı. 1. Ve demek ki 19 mendil kalmış. Cevabımız B şıkkı oldu. Dördüncü sorumuz. Ali Baba'nın çiftliğinde 6 tane tavuk, 8 tane koyun vardır. Bu çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır? 6 tane tavuk olduğuna göre tavukların 2 ayağı olur. 6 ile 2'yi çarparız, sayarız. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 ayak tavuklardan. Tavukların ayakları. Şimdi koyunları yapalım. 8 koyun, 4 ayak oluyor onlarda da. 8 defa 4 sayıyoruz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 ve 32 ayakta. Onların ayakları var. Ve bunların ne diyor? Ayak sayılarının toplamı. Ne yapıyoruz? 32 ile 12'yi topluyoruz. 2, 2 daha 4, 3, 1 daha 4. Demek ki 44 ayak oldu. Cevabımız C şıkkı oldu. Beşinci sorumuz geometrik cisimlerle ilgili. Aşağıdaki cisimlerden hangisi silindire benzer? Evet, kolay bir soru. Hemen bulmuşsunuzdur. C şıkkı silindire benzer. C şıkkındaki odun kütüğü silindire benziyor. B şıkkı küre. A şıkkı da küpe benziyor. Bizim cevabımız C. Altıncı sorumuz biraz zor bir soru. Dikdörtgenler prizması, kare prizma ve küpün ortak özelliklerini hangi öğrenci doğru olarak söylemiştir diyor. Şimdi bakalım. İlk öğrencimiz üçünün de yüzey şekilleri aynıdır diyor. İşte bu öğrenci yanlış söylemiş. Çünkü dikdörtgenler prizmasında hep dikdörtgen var. Kare prizmada 2 tane kare ve 4 tane dikdörtgenden oluşuyor. Küpte ise hep kareler var. Karesel bölgeler var. Yani bu öğrenci yanlış söylemiş.
Üçünün de 6 yüzeyi, 8 köşesi ve 12 ayrıtı vardı diyor. İşte bu öğrencimiz doğru söylemiş. 3 geometrik cisimde de, dikdörtgenler prizmasında da, kare prizmada ve küpte de 6'şar tane yüzey, 8 tane köşe ve 12 tane ayrıt var. Üçünün de yan yüzleri karedir diyor. Bu öğrenci de hatalı söylemiş. Kare prizma ile küpte kareler var. Ama dikdörtgenler prizmasında hiç kare yok. Hep dikdörtgenler var. Demek ki ortadaki öğrencimiz doğru söylemiş. Biz onu işaretledik. Ve 7. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki şekillerden simetrik olanları işaretleyelim. Şimdi simetrik nasıl oluyordu? Şeklimizi hayali bir çizgiyle ortadan kestiğimiz zaman her iki tarafta aynı oluyorsa, birbirinin tıpkısı oluyorsa simetrik oluyordu. Ya da kağıt gibi böyle katladığımız zaman üst üste geliyorsa simetrik oluyordu. Şimdi kelebeği şöyle çizebilirim. Bakın cetvel yardımıyla. Bakın tam ortadan hayali bir çizgiyle şöyle çiziverelim. Bakın ne oldu? Bu taraf ile bu taraf birbirinin aynısı oluyor ve bu simetrik oluyor. O zaman buraya bir çarpı işareti koyalım. İnsan iskeleti de yine tam şöyle yukarıdan aşağıya doğru ayırdığımız zaman birbiriyle aynı olan iki şekil çıkıyor. Tam ben çizemedim düzgün olarak. Bu taraf ile bu taraf aynı oluyor. O zaman insan iskeleti de simetrik. Dağların resimlerini ister böyle çizelim, ister yan çizelim ya da isterse çapraz çizelim. Hiçbir şekilde iki tarafı eşit olarak ayıramıyoruz. Çünkü dağlar farklı farklı. O zaman bu şekil simetrik değil. Onu işaretlemiyorum. Ev resminde de aynı. Evi nasıl çizersek çizelim, ister üstten ister yandan bir türlü aynı olmuyor iki tarafı. Bir böcek resmimiz var. Böceği tam ortadan bu şekilde çizebiliriz. Eşit olacak şekilde ve bu simetrik bir şekil olur. Çarpı koyuyorum. Dünya modelinde de yine de yandan ya da çapraz ya da üstten çizdiğimiz zaman her iki taraf birbirinden farklı oluyor. O yüzden dünya modeli simetrik değil. Bakın 3 tane şeklimiz simetrik oldu. Diğerleri simetrik değil. 8. Aşağıdaki kepçe 8 kaşık, kase ise 3 kepçe komposta ile dolmaktadır. Buna göre bir kasede kaç kaşık komposto vardır? Yani şu kaşık ile kepçenin içine doldurmaya çalıştığımızda 8 kaşık komposto koyabiliyoruz. Sonra bu kepçe ile de bu kaseyi doldurmaya çalıştığımız zaman 3 kepçe koymuş oluyoruz. Yani şöyle düşünün. 8 kaşık koydunuz. Bir kepçe oldu. Sonra tekrar 8 kaşık koydunuz. 2 kepçe oldu ve döktünüz. Tekrar 8 kaşık koydunuz ve bu şekilde kaseyi doldurmuş olursunuz. İsterseniz bunları toplayarak bulabilirsiniz. 8, 8 daha 16, 8 daha 24 olur. Ya da 8 ile 3'ü çarpma yaparız. Şöyle Yapalım. 8 kere 3 saydığımız zaman 24 kaşık olur. Demek ki kasenin içinde kaşıkla doldurmak istesek 24 kaşık kullanmamız gerekecek. Cevabımız C şıkkı oldu. 9. Annem bir kova su doldurmak için 7 sürahi su harcadı. Bu sürahileri doldurmak için ise her bir sürahiye 3 bardak su doldurdu. Buna göre kova kaç bardak su ile doldu? Bir üstteki soruda yapmıştık. Ne yapıyorduk? 7 ile 3'ü çarpma yaparsak cevabı buluruz. 7 defa 3 sayıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Demek ki kovaya 21 bardak su ile doldurabiliyoruz. Cevabımız C şıkkı oldu. 10. sorumuz. Ali, Ayhan ve Ayşe 15 fındığı eşit olarak paylaştılar. Ayhan kendine düşen fındıkların 3 tanesini yedi. Ayhan'ın kaç fındığı kalmıştır? Burada da bölme işlemi ve çıkarma işlemimiz var. Şimdi 3 arkadaş bunlar. Bakın Ali, Ayhan ve Ayşe 15 fındığı paylaşıyorlarmış. O zaman biz 15'i 3'e bölme yapmalıyız. Bölelim bakalım. Ne yapıyorduk bölme yaparken? 15'te 3'ü sayıyorduk. Kaç defa olduğunu buluyorduk. 3, 6, 9, 12, 15. Bakın ne oldu? 5 defa saydım. Demek ki 5 defa oluyor. 5 defa sayınca 15 olmuştu. O yüzden onu çıkarıyorum. Ve fındık kalmamış. Ve her çocuk 5 fındık düşmüş. Sonra ne olmuş? Ayhan kendine düşen fındıkların 3 tanesini yemiş. O zaman 5'ten 3'ü çıkaralım. 2 kaldı. Demek ki Ayhan'ın 2 tane fındığı kalmış. Cevabımız B şıkkı oldu. 11. soru. Aşağıdaki şekillerden hangisinin çeyreği boyanmıştır? Şimdi bir bütünün çeyreği nasıl oluyordu? Bütünü 4 parçaya kesiyorduk. Bir tanesini boyuyorduk. Ya da bir pastayı 4'e kesiyorduk. Bir parçayı yiyorduk. Bakın A şıkkında pastayı 4'e kesmişler ve bir parçayı yemişler. Ya da şekli 4'e bölmüşler. Yani burası çeyrek oluyor. Cevap A şıkkı. B şıkkı yarım oluyor. Yarısı olmuş. Bakın 2'ye kesmişler. Bir tane boyanmış. C şıkkında da 3'e 3 parça var ve bir tanesi boyanmış. Bu da çeyrek olmaz. A şıkkı cevap. 12. Sezgin'in 12 bilyesi vardır. Bilyelerinin yarısından bir fazlasını arkadaşına verdi. Sezgin'in geriye kaç bilyesi kaldı? Şimdi Sezgin'in 12 bilyesi varmış. Yarısından bir fazla. Şimdi yarısını nasıl bulacağız? Bir şeyin yarısını nasıl buluruz? Bakın yukarıda var. Bir şeyin yarısını bulmak için bir bütünün ya da bir sayının onu 2'ye böleriz. 2'ye keseriz. O zaman biz de 12'yi 2'ye bölmemiz lazım.
Evet, 2'ye ayıralım. Şimdi ne yapıyoruz? İkişer ikişer sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bakın 6 defa saydım. 6 kere 2 12 olmuştu. Ve yarısı 6 oldu. Yarısından diyor bir fazlası arkadaşına vermiş. Yani 6 ile 1'i toplayalım. Demek ki arkadaşına 7 tane vermiş. Ama hemen gidip C'yi işaretlemiyorum. Niye? Sorunun sonuna dikkat ediyorum. Sezgin'in geriye kaç bilyesi kaldı? Bunları ne yaptı? Arkadaşına verdi. O zaman 12 bilyesi vardı. 7'yi çıkarıyorum şimdi arkadaşına verdiklerini. 2'den 7 çıkmaz. Komşudan aldık. 12'den 7 çıktı. 5 kaldı. Demek ki Sezgin'in 5 bilyesi kalmış. Cevap A şıkkı oldu. 13. Her gün 2 yarım ekmek yiyen bir aile 5 günde kaç bütün ekmek yer? Şimdi 2 yarım demek, 2 yarımı yapıştırınca zaten bir bütün ediyor. Her gün bir bütün ekmek yiyorlarmış. Zaten 2 yarım demek. 5 günde o zaman 5 çarpı 1, her gün beşer tane bir bütün yediklerine göre 5 kere 1, 5 tane bütün ekmek yiyorlarmış. Cevap B şıkkı oldu. 14. 4 yarım elma kaç çeyrek elmadır? Şimdi yarımlardan çeyrek yapacağız. Biz bu elmayı kestiğimiz zaman 2 tane çeyrek çıkıyor bundan. 2 çeyrek de bundan çıkıyor. Hepsinden 2 tane çeyrek çıkıyor. İstersek bu 2, 2, 2'yi toplayarak buluruz ya da 4 tane yarım elma dediğine göre 4 ile 2'yi çarparız. 4 kere 2, 2, 4, 6, 8 eder. Demek ki 8 tane çeyrek elma oluyormuş. 15. Bir kitabın fiyatı 24 liradır. Kalem kutusunun fiyatı ise kitaptan 8 lira daha ucuz olduğuna göre bir kitap ve bir kalem kutusunun fiyatlarının toplamı kaç lira eder? Şimdi kitabı biliyoruz. Ama kalem kutusunu bilmiyoruz. Kalem kutusunun fiyatı kitaptan 8 lira daha ucuzmuş. O zaman 24'ten 8'i çıkaralım. Daha ucuz olduğuna göre parası daha az demek ki. 4'ten 8 çıkmaz. Komşudan aldık. Burası oldu 14. Burada kaldı 1. 14'ten 8 çıktı. Geri geri saydığımız zaman 6 tane kaldı. Birden çıkaracak bir şey yok. Demek ki kalem kutusu da 16 liraymış. Ve devam ediyorum. Bir kitap ve bir kalem kutusunun fiyatlarının toplamı kaç lira eder diyor. Bir kitap 24 liraydı. Kalem kutusunda 16 lira bulmuştum. Topluyorum. 4, 6 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. Verdim buraya 3 oldu. 3, 1 daha 4. Demek ki ikisi 40 lira ediyormuş.
Geldik 16. soruya. Yandaki saatin öğleden sonra okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi saatleri okurken ilk önce akrebi okuyoruz veya yazıyoruz. Daha sonra uzun olan yelkovanı. Şu kısa, şu uzun. Gerçi birbirine biraz şey yapmış ama biraz uzatalım şunu. Evet. Bu yelkovan. Şimdi bakın akrep 2'yi biraz geçmiş. 3'e doğru geliyor ama 3'e gelmemiş. O zaman biz normalde sabah, ben ilk önce sabah yazacağım, sonra öğleden sonrayı göstereceğim size. 2 yelkovan kaç olmuş? Bakın yelkovanı da beşer beşer sayıyoruz sayılarımızı. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Saatimiz 2:30 diyor. Ama öğleden sonra dediği için öğleden sonra nasıl oluyordu? 12'den sonra 13, 14, 15, 16, 17 diye okuyorduk saatlerimizi. Ve bakın 2 kaç oluyor? 12'den sonra 13, 14 oluyor. O zaman 2 yerine 14 yazıyoruz. Dakikalarımız yine aynı. 14:30 oluyor. Demek ki öğleden sonra olduğunda saatimiz 14:30 oluyor. Sabah deseydi 2:30 işaretleyecektik ama öğleden sonra olduğu için ben size göstermek için sabaha da yazdım. Devam edelim. 17 aşağıdakilerden hangisini ölçerken litre kullanılmaz? Şimdi litre nasıl, nerelerde kullanılıyordu? Neleri ölçüyorduk? Sıvı ölçüleri, sıvılar. Mesela su, zeytinyağı, yağ gibi şeyleri. Şimdi su ölçebiliriz. Çünkü o sıvı. Zeytinyağı da sıvı ama tuz katı. Tuzu litre ile ölçemeyiz. Onu gram veya kilogramla ölçeriz. Demek ki bunu ölçerken litre kullanılmaz. Yukarıdaki çiçekleri üçerli gruplandırırsak her grupta kaç çiçek bulunur diyor. Çiçekleri sayalım. 2, 4, 6, 12, 18, 19, 20, 21 çiçeğimiz varmış. Ne yapacağız? Üçerli gruplandıracağız. Yani 3'e böleceğiz. Sayalım bakalım üçer üçer. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 defa sayabildik. Demek ki 7 grup oluyormuş. İsterseniz şeklimizde de gösterelim. Üçer üçer bakın ayırıyorum. 3. Bir 3 de böyle. Üçer üçer ayırıyorum. Bakın kaç grup olacak. Sizler de görmüş olursunuz. Evet. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grup oldu. Zaten biz üçer üçer bu şekilde de yapmıştık. Ve bu son sorumuzdu sevgili öğrenciler. Size her zaman olduğu gibi derslerinizde sonsuz başarılar diliyorum. Başka videolarda, derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.